Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar uzun bir aradan sonra sizlerle TikTok hayat hilelerinin birinci bölümünü çekeceğiz. Ee, taşınma süreciydi, okullardı.
Evet.
Yani pek fazla video çekemedim ama yeniden karşınızdayım.
Aynen.
Ee, şimdi birinci TikTok hayat hilemize geçelim. Arkadaşlar birinci TikTok hayat hilemizi gösteriyoruz. Şöyle peçeteye çizgiler atıyoruz ilk öncelikle.
Evet.
Böyle kalemle, bir kalem yardımıyla.
Yeşil, pembe fark etmez.
İstediğimiz renkte bir kalemle.
Biz de şöyle yapalım.
Sonra böyle katlıyoruz yaprak sarma şeklinde.
Aa, ben bu TikTok hilesini biliyorum.
Ben de biliyorum. Sonra e, böyle bir tabak alıyoruz.
Denemedim ama.
İçinde su dolu bir tabağı.
Evet.
O tabağın içine kağıdı bırakıyoruz ve e, solucan şeklinde bir görüntü elde ediyoruz.
Evet.
E, burada pek görüntü iyi değil ama e, yapınca daha iyi anlayacaksınız. O zaman hilemizi.
Evet.
Arkadaşlar gerekli olan malzemelerimizi sayalım.
Kalem. P T Ç.
E, siz bir adet de yapabilirsiniz, iki adet de yapabilirsiniz.
Ben biz iki adet yaptık. Evet.
İstediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Şimdi tabağımız.
E, bir kap su, içi su dolu.
Şu peçeteyi abla tabağın üstüne koyabiliriz. Tabağın üstü değil, altına koyalım ki dökülmesin.
Yok yok dökülmez.
Öyle de yapabiliriz.
E, şimdi e, kalemimizi alıp istediğimiz gibi şöyle de yapabiliriz, böyle de yapabiliriz.
Bir adet kalem. Tito da oynasın kalemde. Düz çiziyor. Düz çizdi.
Biz hangisinin daha iyi olacağını karar vermek için bir düz, bir böyle çizeceğiz, bir de böyle çizeceğiz. Ben bunu çizip hemen geliyorum.
Bir düz. Evet.
Evet, böyle çizgiler atıp geldik.
Artık.
Şöyle.
Şimdi böyle çizdi, daha güzel oldu.
Ee, sonra bir kalemi böyle bir kalem yardımıyla bunu alıyoruz.
Katlıyoruz. Sarma gibi katlıyoruz böyle.
Şöyle tam bunun burasına koyarak sarma gibi sarıyoruz bu şekilde.
Katladık. Ama sarma değil. Onun üstüne sonra evet yamuk sardım birazcık ama neyse.
Evet, biraz yamuk oldu. Ben bunu hemen sarıyorum, geliyorum. Böyle sardıktan sonra şöyle şöyle kalemi yavaş bir şekilde çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar sardık. Şimdi kalemi yavaşça çıkart. Çıkarttık. Bir tane alalım.
Böyle oluyor.
Şimdi suyu tabağımız yavaşça koy.
Suyumuzu alıyoruz. Yavaş bir şekilde.
Koyduk. Olmadı.
Ee, TikTok hayat hilesini biz yanlış yapmış olabiliriz.
Aa, su mavi oldu. Bu da deney sonuçta.
Biz bir kere daha deneyelim. Hemen geliyoruz.
Evet arkadaşlar çizdik.
Arkadaşlar bu seferlikte böyle düz çizgi çiziyoruz.
Evet.
Ben e, videoyu bir kez daha izledim. Böyle sardıktan sonra dümdüz çıkarmıyormuşuz. Böyle peçeteyi kıvırarak çıkarıyormuşuz.
Aynen.
Yani burada benim hatam var. Çok özür diliyorum.
Hmm. Saat ablacığım.
E, böyle sardıktan sonra e, kıvırıp içine koyuyoruz ve solucan görüntüsü e, elde ediyoruz.
Abla ben sarayım.
Hemen biz bunu sarıp e, evet sonra e, alt kısmından, hayır ablacığım çıkarmayacaktık.
Ben sarayım. Evet arkadaşlar sardık. Yavaşça kalemi çıkar. Ha.
Böyle takalım hemen. Böyle taktıktan sonra bunu böyle solucan gibi kıvırıyoruz.
Orada yanlışlık yapmışım.
Evet.
Arkadaşlar ben size şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Şöyle.
Ben eskiden İstanbul'da anaokulundayken böyle bir tırtıl vermişti öğretmenim. Onunla pipetle üflüyoruz. Kim daha çabuk yaparsa kazanıyor.
Evet. O hilemizi de deneyeceğiz. Şimdi bu kağıdımızı suya bırakıyoruz.
Evet. Atıyoruz. Aa, oldu.
Oldu. Böyle bir görsel şölen oluyor.
Evet ama su boşa gitti.
Olsun, güzel oldu bence.
Yani.
Eğlendik. Sonuç olarak eğlendik. Ee, o zaman ikinci hilemize geçelim. Ee,
Evet arkadaşlar şimdi keseceğiz.
keseceğiz, biçeceğiz, tırtıl yapacağız.
Tırtıl.
Ee,
Aa evet benim anaokulundaki şey yapıyoruz.
evet, dediğin gibi. Böyle e, pipet yardımıyla veya e, yarışmanın yarışmanın yok pipet lazım değil.
Aa, ben getireyim istersen pipet. Tamam.
Yarışmanın zor olmasını istiyorsanız pipetsiz de olabilir.
Ben yapacağım. Evet.
Şimdi o zaman malzemelere. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi sayalım. Bir adet
Pipet, makas, kalem.
e, makası kullanırken aile büyüklerinizden, ebeveynlerinizden yardım alarak kullanın. Elinizi kesebilir.
Evet.
Şimdi e, bir cetvel yardımıyla, ben cetvelsiz yapmayı düşünüyorum.
Aynen.
Şöyle kağıdımızın bir bölümüne şöyle çizgi katacağız.
Aynen.
Burada e, bir çizgi atmış. Ben oradan yola çıkacağım. İsterseniz e, tırtılınızın ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar e, büyük yapın çizginizi. Mesela ben şöyle küçük olmasını istiyorum.
Aynen.
Böyle baştan aşağı bir çizgi çizeceğim. Düz olmasına özen gösterin. Düz olmazsa olmaz.
Ablacığım yardım edeyim istersen.
E, kesme bölümünü sen yapabilirsin.
Tamam. O zaman çizgilerin üstünden mi keseceğim?
E, evet.
Tamam onu, onu tutayım ben.
Böyle şöyle düz bir çizgi çiziyoruz. Küçük olmasını istiyorsanız tırtılınızın şöyle bir çizgi çizebilirsiniz.
Aynen.
Ama baştan aşağı bence daha iyi.
Aynen.
Makas kullanırken ebeveynlerinizden yardım alınız. Şeyma al bakalım.
Keseyim.
Şuradan.
Ben öğretmen çiçek kestiriyordu bize. O yüzden iyi yapacağım.
Biz hemen kesip gelelim.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle kestik. Şimdi katlayacağız.
Ee, şimdi bunu böyle zigzag şeklinde katlayıp şekil vereceğiz.
Aynen.
Şöyle bir kenarından başlayarak tam şöyle bekle ben çizgisini bulayım.
Ben yardım edeyim istersen.
Sen sonra böyle yaptıktan sonra böyle bir adım katladıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi arkasını ters çevirip bir de bu tarafa doğru katlıyorsunuz.
Aha, tamam. Hı.
Yani şu şekilde olacak.
Hı.
Biz bunun tamamını böyle katlayıp
Evet arkadaşlar, ablam şimdi tırtıl gibi tahtada.
böyle görmüş olduğunuz gibi böyle tırtıl yay gibi olacak.
Aynen öyle. Şimdi diğer üç bu.
Sonra bu tırtılın e, en son yapacağız onu. Hatta ben bununla ilgili bir tane böyle e, pist bile yapmıştım. Bunu oyun haline çevirebilirsiniz. Böyle çizgiler çizip pist yapıp arkadaşlarınızla yarışma yapabilirsiniz.
Aynen. Aynen.
Ben yapmıştım. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum.
Bir, iki, üç falan.
Bilirsem size gösteririm. Şöyle bir kısmını böyle aşağı bakacak şekilde eğiliyoruz. Yani burası böyleyken bunu böyle yapıyoruz.
Şöyle eliyoruz.
Sonra buraya göz çiziyoruz.
Aynen göz de çizebiliriz.
Buraya böyle bir göz.
Gülen yüzde. Ay çok güzel oldu. Bunu da çiz istersen.
Yok, bunlar gerek yok.
Çok güzel oldu.
Böyle güzel şekiller, yüzler çizebilirsiniz. Şu boşlukları da istediğiniz gibi boyayabilirsiniz, süsleyebilirsiniz.
Aynen.
Bu sizin hayal gücünüze kalmış bir şey.
Çiçekler. Aynen.
Ee, evinizde pipet varsa pipetle de yapabilirsiniz.
Benim pipetim var abla.
Bunlardan e, bu yüz, böyle yarışmalar da düzenleyebilirsiniz. Bundan bir iki tane yapıp arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz.
Aynen.
Biz hemen pipet alıyoruz. Sonra bunlardan e, iki tane yapıp böyle iki tane yapıp piste çizip yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, pipetimi aldım. Aynen.
E, ilk ben göstereyim, sonra Şeyma göstersin.
Evet.
Pipetin bir ucunu da ağzıma takarak e, solucanın, tırtılın bu kısmından ittiriyoruz.
Aynen sırtımda. Tek olmuyor.
Oluyor.
Olsun.
Böyle gidebilir.
Ben tutarım. Şimdi ben göstereyim.
Şöyle göstereyim ben.
Sen düşme.
Düşme, düşürmeden böyle yönlerle
Ben tutarım abla düştüğü zaman. Tırtıl öldü. Tamam, o da çatırmış.
böyle oynayabilirsiniz. Veyahut da böyle yapabilirsiniz.
Şimdi ben göstereyim. Aynen.
Bir kere de Şeyma göstersin. Ee, arka kısmından benim e, ağzıma ge- gelen yer sana gelmesin.
Hatta ben böyle yapayım.
Bir kere pipetle göster.
Tamam, şöyle tutalım.
Bu şekilde kolaylıkla gidebiliyoruz. Bir kere de ağzınla yap.
Şimdi tane ağzımızda. Şöyle tutalım. Öyle yapamıyorum. Bu kadar hızlı oluyor.
Bu da burada sona erir.
Evet arkadaşlar, şimdi
Ee, gerekli olan malzemelerimiz bir adet balon ve
bir adet telefon.
e, şimdi yapacağımız şey bir tane e, telefon kılıfı.
Telefon.
Böyle telefon telefonumuzun kılıfını çıkarıyoruz.
Ama ben bu deneyi biliyorum.
E, evet, sonra balonu şişiriyoruz. E, bu şekilde
Evet. Şişir.
şişirip gelelim.
Arkadaşlar şu an ablam şişirdi. Şurada var.
Böyle
Bir adet telefon.
böyle şişiriyoruz. Bunu bağlamıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ee, sonra bu şekilde telefonu alıp bir dakika şöyle kamera açısını. Sonra e, telefonu balonumuzun üstüne koyup bırak ablacığım, yavaş yavaş indirmeye başlıyoruz. Bir yandan da azıcık telefonu bastırıyoruz şöyle.
Galiba kılıf olacak gibi.
Evet, kılıf yapıyoruz.
Evet.
Yavaş.
Aynen. Yavaş yavaş şişir.
Bu hilemiz olmadı. Bu hilemiz olmadı. Ben bir tekrar gelip deniyorum.
Aynen.
Evet, şişirip tekrardan.
Yaptık.
Bekle ablacığım, çok hızlı indirmeyelim.
İnşallah olur.
Bu hilemiz yalanmış.
Aynen.
Ve telefon kılıfı oluyor diyorlar. Bence olmuyor. Öbür hilemize geçelim. Son hilemiz.
Yeter. Tamam.
Hemen geçelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu e, balon şişirme hilesi. Şöyle biraz kamerayı eğileyim.
Şimdi bu balon birazcık zor şişiyor.
Bu balonu ilk başta da şişiremiyoruz.
Şişiyor.
Ee, bunun daha kolay şişmesi için şu ucundan tutup böyle böyle koparmadan yavaş bir şekilde
Yastık gibi çekiyoruz. Hayır, o zaman bırakıyorsun yastığı. Heh.
Şeyma biliyor bunu.
Aynen. Öyle.
Böyle yapıyormuşuz. Al sen yap bakalım.
Şimdi hafif yapacağız. Şöyle çekiyoruz. Böyle yapıyoruz. Şimdi yeterli.
Böyle yaptıktan sonra daha iyi şişiyormuş. Öyle diyorlar. Şeyma bile yedi yaşındaki bir çocuk bile şişirebiliyor yani. Ve alayım.
Oluyor. Böyle. Öyle daha kolay çıkıyor.
Böyle.
Bütün balonlarda yapabilirsiniz. Şöyle yastık gibi olacak. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videomuz da bu kadardı.
Hoşçakalın.
Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.